Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki açılımımızın konusu üzerinizde ah var mıdır ve tutmuş mudur? Ee, bir de bugün değişik bir şey de yapacağız. Şöyle bir e, sihirli mesajlarım var. Oradan da böyle harfler, işte sözcükler, kelimeler, semboller çekeceğiz. Bakalım. Ee, iki destemiz var. İlk destede opal, ikinci destede de kaplan gözü var. Siz ikisi arasında odaklanıp seçin. Opal mi, kaplan gözü mü? Bakalım. Ee, üzerinizde ah var mıdır? Tutmuş mudur? Kimden olabilir? Bunları da anlatacağız. Kaplan gözünü kenara alıyorum. Opaliti seçenler hoş geldiniz. Şimdi değnek, üçlü ters, kılıç beşli, yıldız, kılıç yedilisi. Şimdi aslında sizin üzerinizde ah yok. Ama dedikodu, nazar, haset, fesat çok. Yani siz ah var zannediyor olabilirsiniz. O kadar büyük, yoğun hissediyor olabilirsiniz enerjiyi. Çünkü çok fazla kişinin sizde gözü var. Çok fazla kişi sizin dedikodunuzu yapıyor. Çok fazla kişiyle negatif enerji alışverişinde bulunuyorsunuz. Şimdi başarısızlığınızı isteyen insan çok. Sizi gururlu, kibirli bulan insan çok. Dedikodunuzu yapan, arkadan konuşan insan çok. Ve bunların etkilerinden ötürü siz bazı düş-, düşüşler yaşadığınızda hemen diyorsunuz ki arkamdan ah eden var, işte ahı tuttu, şunun mu tuttu acaba? Ee, burada birazcık maddi kayıp, başarısızlık ya da işte geleceğe yönelik planlarınızın, tasarılarınızın başarısızlıkla sonuçlanması yaşanmış. Son özellikle beş yedi aydır bunlar yaşanmış. İflas, mal, para kaybınız olmuş olabilir, ihanete uğramış olabilirsiniz. Bunları hep şey zannediyorsunuz. Hani ah ettiler bana. Hayır, ah etmediler size. Maalesef arkanızdan böyle konuşan bir dedikoducu grup var. Bunlar böyle dört kişiyle yedi kişi arasında olabilir. Yani sayıca da fazlalar. İlla birbirlerini tanımak zorunda değiller ama sizin hayatınızı negatif yönde etkilediklerini duyuyorum. Bunların ahı değil de kötü lafı çok tutuyor. Kötü enerjisi, kötü gözü, hasedi, fesadı bunların çok tutuyor. Ee, sizi gözden düşürmeye çalışıyorlar. Hatta bunlar yüzünden iş hayatında başarısızlık, düşüş, aşk hayatında dedikodular, sıkıntılar, olumsuz negatif enerjiler yaşıyorsunuz.
Bir böyle kendinizi savaşıyor gibi hissediyorsunuz kendi hayatınızda sürekli. Aslında sizin yıldızınız da çok yüksek. Hatta böyle işinizde başarılı olma ihtimaliniz var, ünlü olma potansiyeliniz var, tanınır bilinir şahsiyetler olma ihtimaliniz var. Aşk hayatında dilediğiniz gibi bir partneri kendinize çekme olasılığınız varken bu insanların negatif enerjisi, kötü gözü, kötü sözü sizi çok düşürüyor. Ve siz bunu, bu kişiler çok güzel yalan söyleyip kamufle edebildikleri ya da biz senin iyiliğini istiyoruz dedikleri için görmüyorsunuz. Bunu ah veya vah zannediyor olabilirsiniz ama değil. Değil. Yani size ah eden insanlar yok. Ee, ve burada hani sadece etrafınızda dikkat etmeniz gereken insanlar var. Kova, terazi, ikizler enerjisinin ağırlıkta olduğu bir deste. Ee, siz bunları aşabilecek güçte bir insansınız. İlhamınız çok yüksek, enerjiniz çok yüksek. Kendinize güvenirseniz kesinlikle mutlu bir aşk da yaşayacaksınız, işinizi de toparlayacaksınız. Ama dediğim gibi bu insanları biraz hayatınızdan temizlemeniz ya da en azından biraz, e, mesafe koymanız gerekiyor. Burada, e, yalan söylüyor olabilir bazıları size. Yani bu insanları iyi ayırt edin. Hani kötü davranışları bu kişilerin kendilerine zarar verecek, eninde sonunda verecek ama, e, hani şu anda yaptıkları şeylerle size zarar veriyorlar. Siz de diyorsunuz ki ya ben ah mı aldım, şöyle mi oldu, böyle mi oldu? Ama hayır değil. Yani bu aldığınız şey ah değil, nazar, kötü enerji, dedikodu vesaire. Sizin korkularınız da çok yüksek. Yani siz ah almaktan çok korkuyor olabilirsiniz. Hatta en derin korkunuz hak yemek, başkasının ahını almak vesaire olabilir. Bu, bunun şifalandığı bir süreçtesiniz. Yani bütün vücut genelinde de hatta hastalık geçirmiş olabilirsiniz yakın zamanda. Bütün bunların da şifalandığı bir süreçtesiniz. Korkularınızı kendinize çok çekiyorsunuz. Dikkat edin. Yani ah almasanız bile bundan bu kadar korkmakla birlikte hani başkalarının kötü enerjisini çektiğiniz yetmiyor. Bir de kötü enerjiyi kendinize de çekiyorsunuz. Kendiniz kendinize de çekiyorsunuz. Evet, burada özellikle de sizinle tatlı hatıraları olan bazı insanlar var. Sizden sürekli yardım isteyen bazı insanlar var. Bu kişilerin gözüne, nazarına çok maruz kalıyorsunuz. Ee, sizi hatırlayan ex partnerler varsa onların da nazarına ya da işte dedikodularına, gözüne çok maruz kalıyor olabilirsiniz.
Eee, burada yardım isteyin. Yani bu negatif enerjiden arınmak, kurtulmak istiyorsanız ya da, e, insanların bu dedikodusundan uzaklaşmak istiyorsanız size yardım edebilecek kişiler var. Ya da en azından onlara rica edin. Hani biraz mesafe koymak istiyorum, işte beni bu kadar takip etmemeni istiyorum gibi gibi. Burada, e, aslında siz tuhaf şeylerle karşılaşmışsınız son zamanda. Bu da size ah aldığınızı düşündürtmüş olabilir. Hani mesajlar aldığınızı düşünmüş olabilirsiniz evrenden. Ama aslında sadece dinlenme ve yenilenmeye ihtiyacınız var. Hatta belki de bir süre bu sosyal gruptan, bu çevreden uzak durmak size iyi gelebilir. Sizin nedense böyle bir beklentiniz var. Yani birinin ahını mı aldım, birinin ahını mı alacağım ama sizin sadece geçmiş yaşam karmanız var. Yani bu atalardan getirdiğiniz bir şey. Ee, ve bununla uğraşmalısınız daha çok. Şu anda aldığınız bir ah yok ama atalardan getir-, getirilmiş bir karma var. Hatta siz çok eski bir ruh olduğunuz için bunu nasıl şifalandıracağınızı da biliyorsunuz. Yani geçmiş yaşam şifası yaparsanız sizin enerji seviyeniz yükselecek ve bu yıldız potansiyelini daha rahat kullanır hale geçeceksiniz. İşaretlere dikkat edin. Bu yönde işaretler alacaksınız zaten. Yani sizin üzerinizde ah olmadığı ama geçmiş yaşam karmanız olduğu ve bunu nasıl şifalandırabileceğiniz yönünde birazcık işaretler alıyorsunuz meleklerden. Sayı sekansları görebilirsiniz. Figürler, özellikle baykuş, lamba, bunlar sizin aydınlanmanıza ve temizlendiğinize işaret edecek, bilgeleştiğinize işaret edecek. Burada kendinizin kayıp bir parçasını bulun. Bu şekilde ilişkiniz de düzelecek, dengelenecek ve iyileşecek diyor. Hem kendinizle hem başkalarıyla olan ilişkinizi düzenlemek de istiyorsanız, e, Rada'nın size mesajı kendi içindeki kayıp parçanı bul diyor. Yani bir şeyler eksik hissediyor olabilirsiniz hep kendi içinizde ama bu. Bunu bulup şifalandırmanız lazım. Evet, burada da verdi. Bakın, e, sizin sürekli şanssızlıklar yaşadığınızı söylüyor. Hatta kazalar son zamanlarda, ya ev kazaları, dışarıda kazalar, bunların hepsinin aslında nedeni kötü şans. Yani dedikodular, işte başkalarının gözü ya da komplo teorileri, bunlara kurban gidiyorsunuz. E, dikkat etmeniz gereken şey, şifalandırmanız gereken şey ah değil. Yani bu durum.
Bu, e, kötü insanlar, kötü negatif enerjiler. Bunu şifalandırmanız lazım. Burada özellikle de insanlara mesafeli dur diyor. Yani sizin aslında kendi koruma zırhınızı oluşturmanız lazım. Yani bir şekilde karakterinizi güçlü tutmak ya da hayat planınızı doğru yönden gitmek, ilerlemek istiyorsanız ya da iyi bir işiniz, kariyeriniz, ilişkiniz olsun istiyorsanız mesafeli durmayı öğrenmeniz lazım. Burada bir risk alacaksınız ve sanki, e, şöyle bir durum var. Size iyi gelmediğini bildiğiniz insanlar var sizin etrafınızda ama bilerek hala belki de onlarla görüşüyorsunuz. Ve hani aman çivi çiviyi söker, dedikodumu yapıyorsa da yapsın diyor olabilirsiniz. Yapmayın. Bir ikincisi, e, size ah edilmemiş olabilir ama sizin çevrenizde dedikodu bağımlısı insanlar olabilir. Ve bu kişilerin algıları bile kapanıyor olabilir bunu yaparken. Yani o derece düşkün olabilirler. Bu insanlara dikkat edin demek <laughs> istiyor. Evet, şimdi kutumuzdan bakalım, çekelim. Ne, ne gelecek? Harf, sayı. Belki sizin için bir anlamı olur. Yani bir sürü şey geldi. Şimdi hepsini tek tek anlatacağım. Bir kere gerçekten de ahınız yok. Gülen yüz geldi. Ee, burada özellikle de sizin görünüşünüzü kıskanan insanlar çok fazla. Hatta pantolon ya da giydiğiniz şeyler çok kıskanılıyor. Ee, birileri kesmek istiyor olabilir. Gözüyle sizi yiyor olabilir o derece. Ee, burada sizi çok sevimli buluyorlar. Birazcık, e, bu tatlılığınızdan ötürü çok sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Kıskanılan bu olabilir. E, para, maddi durumunuz çok yerinde olabilir ya da para durumunuz çok dikkat çekiyor ve kıskanılıyor olabilir, e, çevreniz tarafından. Bir tane B harfimiz gelmiş. E, bir tane mesajcı kuşumuz var. Muhtemelen bu kuş dedikoduculara da işaret ediyor. Yani çok konuşan geveze insanlar, çok muhabbete de işaret ediyor. İnsanlar her şeyi söyleyebilirler. Bir tane kova burcu. Evet, bir tane kova burcu. Bir de insanlar her şeyi söyleyebilirler ama sen başarabilirsin gibi de bir mesaj bence bu. <laughs> Bilginiz olsun. Yani sen onların ne dediğine bakma, sen her şeyi başarabilirsin dedi. Umarım faydalı olmuştur. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.
Bakalım. Bakalım, bakalım, bakalım. Şimdi geliyoruz ikinci desteğe. Üzerinizde ah var mıdır? Tutmuş mudur? Ne güzel. İlk destede temiz çıktı. Çok sevindim. Bakalım kaplan gözünü seçenler sizin üzerinizde ah olabilir mi? Değnek üçlü, kupa dörtlü, kılıç ikili, tılsım kraliçesi. Bir tane var. Bir tane bir kişinin ahı var sizde. Ee, bu böyle boğa, başak, oğlak burcu bir e, partner. Ama daha çok dişil enerji taşıyan bir insanı veriyor. Yani hani bazılarınız için bu kişi aranızda maddi konuların olduğu bir e, kadın figür de olabilir ama olmak zorunda değil. Dişil enerji taşıyan bir erkek de olabilir. Yani illa böyle efemine demek istemiyorum ama dişil enerjisi ağır basan normal bir e, kendi cinsinden hoşlanan erkek de olabilir bu. Ama burada bu kişiye siz hiç yüz vermemişsiniz. Hep kararsız davranmışsınız ya da hakkı olanı vermemişsiniz maddi anlamda. Ve bu kişi çok ah etmiş. Yani hani şöyle söyleyeyim. Görmezden gelmiş olabilirsiniz. Bir dönem görüşmüş sonra ortada bırakmış olabilirsiniz. Bir dönem bir şeyler vaat etmiş sonra vermemiş olabilirsiniz. Hani böyle bir durumun yaşandığı bir insan var. Çıkan enerjiler daha çok boğa, başak, oğlak dediğim gibi. Ve hani bu durumdan ötürü bu insan ah etmiş. Ee, ah ettiği konu sizin bolluk bereketiniz. Yani inşallah onun da işleri kapansın. İşte çok lüks yaşıyor, rahat yaşıyor, şunu alamasın, bunu yapamasın. Ee, bir kadın size inşallah onun çocuğu olmasın ya da o doğuramasın gibi bir ah da etmiş olabilir burada. Yani her iki ihtimali de veriyor. Ee, burada özellikle de sanki e, sizin kendinize güvenmeniz ve doğru olduğunuza inandığınız bir şey üzerine ah almışsınız. Yani diyorsunuz ki ya ne alakası var, hayır. Mesela ben burada size konuyu da bilsem, anlatsam siz diyeceksiniz ki yok canım ne alakası var. Onunla ilgili bana ah etmemişlerdir, ben onda haklıyım. Ama bu kişi kendisine haksızlık edildiğini düşünmüş, kendisinin hiçe sayıldığını, sizin tarafınızdan haklarının görülmediğini, hatta böyle sizin tarafınızdan ortada bırakıldığını düşünmüş. Sizin bu insana karşı ilginiz ve hırsınız da kaybolmuş. Yani görüşmediğiniz bir insan olabilir bu şu anda. Ee, kupa dörtlüsü, kılıç ikilisi muhtemelen görmek istemiyorsunuz bu insanı. Çok artık ilgi alanınıza girmiyor bu kişi. Böyle bir insan size ah etmiş olabilir. Hatta birbirinizden iğrenmiş, tiksinmiş falan olabilirsiniz şu anda.
Ee, ama kendi kabuğunuza çekildiğinizde ara ara bu durum sizin aklınıza geliyor. Yani hani ya gerçekten bu, bu kişi bana ah etmiş midir diyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki yok canım olamaz, ben orada haklıydım. Yani böyle bir şey bu. Ve sanki hani şu anda bir belirsiz durumunuz. Yani maddi anlamda çok iyi olabilirsiniz ya da çocuk sahibi olmak istiyorsanız olabilirsiniz. Bir sıkıntı yok. Ama bu insan ah etmiş. Ee, tutar mı? Üstünüzde var şu an. Tutmayacak çok fazla. Yani sanki evet bir zorluk yaşayacaksınız. Hatta son iki on ay arası bir zorluk yaşamış olabilirsiniz. İnsanlarla bir haksızlık görmüş olabilirsiniz. Ya da sırtınızdan bıçaklandığınızı hissetmiş olabilirsiniz. Daha henüz olmadıysa böyle bir olay yaşanabilir. Ama çok fazla tutacak bir şey değil. Yani çünkü sizin de haklı olduğunuz bir konu hakikaten. Yani tamam o kişi size ah ediyor ama burada tamamen haksız olan, e, hani günaha girecek olan taraf da siz değilsiniz yani. Bütün ah da sizin üstünüze işlemeyecek. Evet, e, sanki hani bu kişiyle birbirinizi kabullenememişsiniz ya da birbirinize yaptıklarınızı kabullenememişsiniz. Ama her gün yeni bir fırsat, yeni bir başlangıç. Siz bundan eğer pişman olduğunuzu belli ederseniz gerçekten yürekten, hani ben de ona belki de haksızlık yapmışımdır deyip bir kabullenişe geçerseniz bu durum şifalanacak. Yani bu sizin üstünüze tam tutmayacak bu kişinin ahı. Hatta böyle, e, bu konuyu kapatmaya çalışmış olabilirsiniz. O kişi de siz de. Üstünü örtmeye çalışmış olabilirsiniz. Ama bu durumun doğru ve sağlıklı olmadığını söylüyor. Hatta bu durum her ikinizi de daha birbirinize düşman hale getirmiş olabilir. Daha kızmış olabilirsiniz birbirinize. Evet, burada bir hilekarlık dönmüş. Ya da bu insan sizin ona hile yaptığınızı, hilekarlık yaptığınızı ve ondan bir şey aldığınızı ya da çaldığınızı düşünüyor. Ha, bu kişi şu da olabilir bakın. Bu bir kadınsa sizin mesela, e, ilişki kurduğunuz birinin eski eşi, eski partneri ya da işte, e, şu anki belki varsa ilişkisi olabilir. Böyle bir insan ah etmiş olabilir ve bu kişi sanki şey düşünüyor. Siz o partneri ondan çalmışsınız gibi düşünüyor. O yüzden de ah etmiş olabilir. Ama burada aslında bunun size öğretmek istediği bir ders var. Yani sizin hem karanlık hem aydınlık tarafınız var ve sizin bu karanlık tarafınızla barışmanız lazım. Çünkü aksi halde aydınlık tarafınızı fark edemeyeceksiniz. Buna kutupluluk prensibi deniyor.
Ee, eğer ki siz bu karanlık yönünüzle, yani siz evet bir ah almışsınız, demek ki bir karanlık tarafınız var, bir şey yapmışsınız. Bunu bulup şifalandırmanız, bunun farkında olmanız lazım. Aşırı ego çalıştırmışsınız. Bu ego aslında size iyi gelmiyor. Yani şifalandırmanız gereken, e, karanlık taraf bu olabilir. Ego. Çok gururlu olmak, aşırı gurur çalıştırmak. Yani hani sizi bir kere sanki eleştirilere de kapalı hale getiriyor ki eleştiri çok önemlidir insanın hayatında. Çünkü gelişmesini ve değişmesini sağlar. Kendini geliştirmesini sağlar. Ama siz eleştirilere çok kapalı kalıyor olabilirsiniz bu sebepten. Ee, ve insanları dinlemiyor, kendinizi değiştirmiyor ya da geliştirmiyor olabilirsiniz. Burada bu insanın ettiği ah yüzünden nazar ve yıldız düşüklüğü de yaşıyor olabilirsiniz. Ee, ve bunu şifalandırmak için kendi varlığını uyandır diyor. Ee, sen zaten korunuyorsun. Sevgi hissettikçe, sevgi ve bağışlama duydukça daha da, e, biz senin yanında olacağız diyor evren. Yani sizin de bu insanı bağışlamanız, onun sebeplerini anlamanız ve egonuzdan kurtulmanız lazım. Evet, kendinizi yardımsız ya da çaresiz hissediyorsunuz. Yani bu edilen ah yüzünden, ama aslında öyle değilsiniz. Evren sizin yanınızda. Yani sizin de haklı yönleriniz var bu konuyla alakalı. Bu aileden birisi de olabilir. Ee, öyle söyleyeyim. Ama sizin biraz sessizliğe ihtiyacınız var. Yani gerçekten bu kişiyle konuşmamanız daha iyi olur. Çünkü konuşursanız çok her iki tarafta sinirli ve gergin. Ee, ama kendinizi çok fazla sorgulamanız gerekiyor. Yani sizi burada bir, belli bir bilince çağırıyor. Diyor ki neden bu sana oldu? Bunu bir sorgula. Bu seni aydınlanmaya ve içsel huzura getirecek. Yani neden ah aldın? Ee, bunu bir sorgulaman lazım. Bu senin hayatındaki belki de en önemli soru. Hatta, e, konuşuyorsanız eğer hani böyle dua ederken Allah'la, Tanrı'yla konuşmalarınız varsa bunun içinde belki işte sorabilirsiniz. Kendi kendinize sorabilirsiniz. Burada, e, yapmanız gereken şey içsel bir aydınlanmaya götürecek. Kendinizi bu şekilde sorgulamanız. Yani ben neden bu kişiden ah aldım diye sorgularsanız daha da şifalanacaksınız. Çünkü kendi karanlık yönünüzü şifalandırmış olacaksınız. Evet, bakalım kutumuz ne diyecek? Size ne mesaj var? Ben dedi. Ben. İlk mesajı ben oldu. Yine bir kova attı.
Şimdi sizin bir bilgeliğe gelmeniz için aslında bu aldığınız ah uyandırma çağrısı ve şifalandırmanız gereken bir şey var. Kendi içinizde bu. Bu bitirmeniz gereken bir şey olabilir. Öldürmeniz, artık size hizmet etmeyen bir şey. Sizi gerçekten kuru kafa haline getiren, yani bu ego olur, gurur olur, sizin kendi içinizde, kendi kendinizi yemenize sebep olan bir şey var. Bunu bulup şifalandırmanız lazım. Ee, bu böyle lükse düşkünlük falan gibi bir şey de olabilir. Maddiyata çok düşkün olmak gibi bir şey de olabilirmiş. Ee, e, sizin sanki artık bir şeyleri kesme ve bitirme zamanınız gelmiş. Kendinizle alakalı bu. Bir davranışı yapmayı bırakıyorum. Yani çok harcama yapıyorsam ya da çok maddiyata düşkünsem artık bunu bırakıyorum deme zamanınız, vaktiniz gelmiş. Aksi halde bu ahı şifalandırmak daha zor olacak. Bilginiz olsun. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.